Merhaba arkadaşlar, bugün Hayri Uzay'da oyunu oynuyoruz. Ve abone olmayı ve like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Başlıyoruz. Başla.
Başla.
Görüşürüz. Görüşürüz.
Bay bay.
Bye bye.
O bu başlayana kadar.
Bunları topla.
Ben bu tarafa doğru gideceğim.
Ne oldu? Sen osurdun mu? Kaç, kaç kilo ekmek verdin Hayri? Kaç kilo yedin ekmek? Hayri osura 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 gidiyorsun. <laughs> Rokete çarpma, o bayağı can götürüyor he.
Oo.
O roket bayağı can götürüyor. Rokete değme, o bayağı şey çıkartıyor. Can götürüyor. Bak roketlere dikkat. Bayağı vuruyor.
Ya şurada ne var merak ettim ha. İnşallah benzininiz yeter.
Benzin mi o?
Bilmiyorum. Enerji gibi bir şey.
Ha benzin işte, benzin.
Hadi yüz doksan seksen. A.
Oo, nereye gittin?
Aya görev tamamlandı.
<laughs> Oo, dur yine yapacağım. Ben de yapacağım. Hadi videoya.
Evet.
Allah ben.
Sıra Ömer'de. Tamam çık.
Oraya.
Merhaba arkadaşlar, bugün yapıyoruz. Like atmayı unutmayın.
Oo, gezegenler var.
Oha. Güneş. Biz ne? Venüs'te şu an. Venüs.
Ay, Venüs'teki kitabı biliyor musun?
Senin kitabın hangisiydi?
He, Venüs'e basacağım. Ve Venüs kitabı.
Senin kitabın hangisiydi?
Venüs kitabıydı. Hadi başla. Ya Emre abi nasıl başlayacağız? Oyun bitti mi yani?
He.
Ha dur. Heh, başlıyorum.
Bak şuradaki yerlere git. Bak var ya şuradaki.
Ha dur, gösterdiği yere ya.
He. Aya çarpma.
Ya ya dur, yanlışlıkla gittim. Yanlış.
Bir daha.
Ben dur.
Bir nereye tıkladın sen başladı.
Buraya bastım. Bekle. Bastım. Aynen çıktım.
Hadi.
Ha, buradaki yere mi gidiyoruz?
Bili bilmez oyunun şeyini tamamladım.
<laughs>
<laughs> Roket şeyine bassana şuradaki shift.
Ya, hayır ya. Hep bir şey, hep bir şeyler çarpıyor.
Hadi. Klavye nasıl?
La!
Fare nasıl?
Ya öf, yanlışlıkla oyundan çıktım.
Nasıl becerdin?
Bilmiyorum, oynarken işte. Bak buna bastığımda. Tamam, ben benimki zaten geniş. Bütün her şeyi satın almışım. Sadece roketleri almamışım.
Haydi fırlar.
Hadi görüşürüz hadi. Hadi görüşürüz. Hadi gitti. <laughs>
Like at.
Ömer'in kafası koyacağım.
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
Tamam. La, tekrardan mı Ay'a gideceğiz?
Ne diyor? Su içeceğim.
Ha, tekrardan Ay'a gideceğiz.
Hayır. Bu bizim suyumuz.
Bu bizim suyumuz ya.
Bak oraya git. Heh. Dümdüz.
Ya bak bir şeyler çarpıyor burada.
Hızlamaya bas.
Dur dur.
Sonra Müşteba'da.
O, ne, ne tarafa gideceğiz?
Bak o yeşil yer var ya.
Ha, onu takip edeceğiz.
Ben Emir abi ben kamerayı tutabilir miyim?
Hı hı. Hayır, sen yamuk tutuyorsun.
Oh, oh çarpıyor.
Ya ama.
O videoda tuttun hepsi yamuktu, yapma bir daha.
Oh, roket.
Roket beş yüz.
Ya ama bak ben yapacağım.
Ya o video çektin de hepsi yamuk oldu.
Ya ama bana ne, ben yapıyorum. Abiden.
Arkadaşlar Mustafa bir like ro e, roket fırlatma.
Abiden Aa meteor.
Beto.
Hayır.
Onu
yüz doksan dokuz yetmiş elli gel.
az kaldı. Oh, Venüs, Venüs.
Görev tamamlandı. Müşteba sıra.
Ver kamerayı.
E ben, ben kamerayı tutayım.
Sıra Müşteba'da.
Ha, hayır sıra sende ama.
Müşteba sıra sende.
Merhaba arkadaşlar, abone olmayı unutmayın.
Arka, arkadaşlar Mustafa biraz deli.
Deli deli oldum doğdum.
Bak şuna bak, şuradaki düğme. Bak şu düğme.
Tamam şuraya çıkmıyor ki. Tamam. Hadi Müşteba.
Bak şu yeşil şey.
Şu şu şu.
Bak ye, arkaya bak yeşil şeyi takip et. Bak yeşil şeyi takip et.
Ben aldım enerjiyi.
Ya Mustafa.
Popit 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 popit.
Ya Mustafa şey yapsana.
Müşteba nereye gidiyorsun dayı?
<laughs> Tamam o taraftan git. Bak. Yanlış orası.
Kaloş, baboş, fanta koloş.
Bak.
Ölmüyor. Ölmüyor. Nerede o, o Dina?
Mustafa bu tarafa.
Dina'ya geri döneceğim.
Ya bak yeşil yeri takip et.
Tamam.
Bak yeşil yeri takip et. Bak oğlum yeşil yeri takip etsene.
Yeşil yer.
Oğlum burası burası.
Ya şurada kırmızı yer var ya.
Kırmızı yere git. Heh.
Heh.
Ha git git.
Bitti, sıra bende.
Ya ama ama yine bir.
Hayır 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 hayır.
Hayır. Ömer kamerayı doğru düzgün tutsana.
Mustafa olmaz.
Müşteba hile yapma.
Hadi hadi hadi.
Evet, kamerayı kim tutuyor?
Hadi kış.
Kamerayı kim tutuyor?
Ben, ben tutuyorum.
Ben ben ben.
Müşteba sen yamuk tutuyorsun, sen tutma.
Hadi bak Mustafa bak ilk videoyu çektiğimizde silmiştik ha.
Senin yüzünden sildik.
He. Başa bas baş. Baş baş baş. Lan dünyanın geri mi niye geldik? Ver.
Bekle.
Ay. Ya ama ben de yapacağım.
Dur dur.
Ya ben de kamerayı tutacağım.
Oğlum dur dur Mustafa bak. Bak Mustafa bak. Bak. Bak, bak oğlum bak videoyu mahvedeceğim.
Bakın. Ya ben de geleyim.
Sen ne yapıyorsun? Mustafa'nın moral bozukluğu.
Mustafa ağlama yeter. Her sefer ağlıyor.
Tamam hadi hadi sen tut kamerayı hadi. Hadi tut. Ama düzgün tut ha.
Tamam. Abone olmayı unutma.
Ya Mustafa.
Ne?
Ya tamam dedik dedik yüz kere dedik. Tamam böyle tut.
Emre abi abone olmayı unutma de.
Hayır.
Abone olmayı unutmayın.
Sen de sen daha güzel diyorsun.
Ha ben.
Müco müco.
Mustafa dedi.
Abone olmayı unutmayın.
Ve bildirimleri açmayı unutmayın. Eğer eğer yüz like gelirse şey yapacağım. Yüz, yüz, e, bunun devamını çekeceğim.
Haydi uzayda.
Evet. Eğer, eğer o on bin like gelirse şey yapacağım. Güneşe gideceğiz.
Oyunu on bin like gelmez ki Ömer, abartma, yüz like.
Beşir e,
Tamam o zaman yüz like gelse, yüz like gelirse şeye gideceğiz.
Bak. Bak en fazla kaç like gelir biliyorsun?
He.
Ee, yüz. En fazla.
yüz like gelsin sonra şey yapacağım.
yüz like gelse oyunu bitirelim.
Tamam oyunu bitirelim.
yüz like gelirse oyunu bitiriyoruz.
Bak benzinimiz bitiyor Emir abi.
Bitmez. Çarpsak bitiyor. Ben çok çarptım. Ya kaç kilometre?
yüz kilometre olabilir.
Oo. Oo, bo, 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 bo. Hiçbir şey çarpmamam gerek. Rokete basmayacağım.
Bak, hayır, bak benzin bitiyor, benzin bitiyor valla. Enerji al.
Benzin
Neyse boş ver alma.
bitti.
Nereye geldin lan?
Bura neresi?
E orası senin şeyin. Hani orası senin dinlenme vaktin yeri.
Mücevherden suyu bitirdim.
dur dur dur.
Ar arka arkadaşlar bu ne ya ben bilmiyorum.
Evet suyu bitirdin.
Bilenler like atsın.
Bunun suyu bitirdi.
Oş. <laughs>
Ver.
Tamam su bitti.
Daha sıra bende. Hadi ka kamerayı tut.
Sıra Ömer'de.
Tut. Tut.
Tablet çok ağır ya. Nereye geldik ama bence burada sonlandıralım. Diğer video.
Olmaz. Aa, Merkür.
Merkür.
Merkür'e gideceğiz. Arkadaşlar uzun bir video çekeceğim sizin için.
Mustafa. Ne yapıyorsun?
Mustafa Beyefendi.
Tırnağımı kesiyorum.
Dur düşeceksin Ömer ama.
Tırnak, tırnak makasıyla kessene.
Şşş.
Bye bye.
Bay bay.
Bye bye.
Bay bay.
Bye.
<laughs> Ya dur hele ya. Bak gidiyor. Benzin bitmesin.
Benzin bilmiyor ki.
Gidebilir.
Şuradaki şey uzay şeylerine ne kadar çarpsan o kadar azalıyor.
Ama gidiyor gidiyor. O roket. Ro roket.
Uy, nasıl kaçtın?
Kaçar.
Oyunun. Biz hep elmasları topluyorduk değil.
He, he ya. İlk defa böyle bir şey gördüm.
Benim sayemde.
Teyzem yükledi bu oyunu bu arada. Telefondan da oynayabilirsiniz ama telefondan daha da zor olabilir arkadaşlar.
Oynayabiliriz.
O yüzden eş, siz yüklemeyin, bilgisayardan oynayın.
Bilgisayar ne, ne olmazsa ne yapacaksın ha?
Şey şey T R T çocuk oyunları yaz işte.
Tablet. Müco'nun kafasında tutalım. Müco'nun kafası çok büyüktür, olmuyor. Müco kafan kameraya sığıyor ha, bir şey gözükmüyor. Ya bir hızlanmaya basamadın gitti değil Ömer.
Bak bastım.
Emre abinin götüne silme.
Çarpıyorum gördün.
Şşş.
İki defa vurma seni döverim.
Sıra kimdeydi?
Müco.
Ben de ben de.
İşte ben sıra ver kamera.
Al biraz sen.
E ben kamerayı tutabilir miyim?
Ya sen oynuyorsun, nasıl kamerayı tutacaksın?
Biz tutacağız.
<laughs> Şöyle şöyle mi? <laughs> Elim ağrıdı.
Ömer dur, Ömer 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 dur ya.
Al kamerayı sen tut.
Böyle yapsak olmuyor. Bir dakika.
Merhaba arkadaşlar, bugün yapıyoruz. Allah katmayı unutmayın.
Dur dur dur.
Bir dakika dur dur dur.
Dur.
Lan Ömer dur. Hatta boş ver.
Dur. Dur bekle. Dur dur.
Yaptım yaptım hadi.
Bekle.
Ya, ama neye basacağım?
Arkadaşlar böyle yapıyor. Görün yani.
Abi neye basacağım?
Oğlum buna bas işte.
Ne yapıyorsun Ömer?
Buna bas işte ya.
Evet. Dışarısı bulanık. Çok sıcak.
Lan. Oyun dondu. Arkadaşlar oyun dondu.
Oyun donmadı, verin yapayım. Heh. Ömer tut bunu yapayım. Ömer tut.
Aa, başka oyunları da varmış.
Ama biz oyunları sevmeyiz.
Arkadaşlar telefondan da zar zor oynayabilirsiniz. Oh, Allah belanı.
O Micu. Ben olmasaydım yeminle ölüyordu.
Allah'tan ayağına düştüm.
Ay!
Allah'tan ayağına düştüm.
Ayağım gitti <laughs> Micu. Ne? Ne yapalım?
Kapatalım kamerayı. Kamerayı kapatalım.
Kapatalım yeter.
Arkadaşlar, arkadaşlar şimdi videoyu kapatıyoruz. Diğer seride olarak görüşürüz.